Evet, ABC üçgen doğruların birbirine eşit. 74 derece vermiş. X istiyor. BAC'yi 74 vermiş. Bizden X'i istiyor. Şimdi arkadaşlar BAC neresi? Şurası 74'müş. Öncelikle ikizkenardan ben şuraya A dersem şurası da A olacak. Şuraya B dersem şurası da B olacak. Benim şu açım 74'tü. Ben şu ABDE üçgenine bakarsam 2A artı 2B artı 74 eşittir 360'tan 2 parantezinde A artı B 74'ü attım karşıya 286. Buradan A artı B 2'ye böldüm 143 bulunur. Benim A artı B 143 ise buradan 180'e tamamlayan 37 derecem benim x'im olur. Evet, ABC üçgen 32, 28, 76 ve 16 dereceleri şekilde gördüğünüz gibi verilmiş. Bizden x isteniyor. Evet arkadaşlar, EBC üçgenine bakalım. 76, 16 daha 92, 28 daha 120. Şuraya kaç kalıyor? Tabii ki de 60. Ben baktım. Burası 60. Burası da 60. Şuraya benim 60 kalıyor. Ve bunlar benim eşkenar üçgenim olduğu ortaya çıkıyor. Buradan ben DEC üçgenine bakacak olursam 16, 76, ben şurayı da bilsem değil mi? X'i bulurum. O zaman ben buraya A diyeyim. Önce DEC üçgeninde bir bağlantı kuracağım. X artı 16, 76 da 94. 16, 76 da 92 artı A eşittir 180 ise. Buradan A artı X'i 88 bulurum. Devamında şuraya dikkat çekmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, BC gördüğünüz gibi 76 derece. Burası da 76 olduğu için benim BE ile ikiz kenar. Yani kenarlar eşit. Bunlar zaten birbirine eşitti. Otomatikmen BD de bunlar eşit olacak. Ve şuradaki ikiz kenardan 180'den 32 çıkarttım. 148. 2'ye böldüğüm zaman 74 bulurum. 60 buraysa x'e 14 kaldı. ABC üçgen AD AC kenarların birbirine dik. AB doğrumun iki katı DC doğruma eşitmiş. ACB açısının 28 derece olduğunu şekilde vermiş. BAD'yi x istiyor bizden. Hemen 28 buraysa 90'dan çıkarttım. 62 buraya kalıyor. Sonra AB'nin iki katı mesela Y diyeyim. AB'nin iki katı DC'ymiş. DC benim 2Y oluyor. Buradan 90 derece dikkatimi çekti. Buradan bir doğru indirdim. Ve şu kenarları ikiye böldüm. Artık Y burası, Y burası.
Otomatikmen diğer Y de burası olacak. Buradan ikiz kenardan 62 derece burası. 56 da buraya kalıyor. Ben şu noktama K diyeyim. AK ile AB'nin ikizkenar olduğunu buradan gördünüz. 56 buraysa benim B açısı da 56 olacak. Ve devamında ABK üçgenine bakalım. 56, 56 daha 112. 62 daha 174. Ben 180'den 174 çıkarttığım zaman x'im 6 derece bulurum. Evet, ABC üçgen. AB BC'ye dikmiş. Doğruların birbirine eşitmiş. BAC 24 derece olduğuna göre EDC kaçtır? Şimdi arkadaşlar 90 dereceyi gördüm. Hemen kenarların da ikiye bölündüğünü gördüm. Gelip şunu hemen indirdim. Benim artık burası da diğerlerine eşit olacak. Otomatikman şurada bir ikizkenar oluştu görüldüğü gibi. Burası 24 ise burası 24. 90'dan 24 çıkarttım. 66. Burası 66 ise ikizkenardan burada 66. Buradan x'im 60, 120, 132'den 48 bulurum. Evet, ABC üçgen. Benim ED AB'ye dik, EF ise AC'ye dik şekilde görüldüğü gibi doğruların birbirine eşit. Açımız 35 vermiş, bizden x'i istiyor. Arkadaşlar şu kenarların ben eşit olduğunu gördüm. Geldim A ile E'yi birleştirdim. Aynı şekilde buraların eşit olduğunu gördüm. Gelip E ile C'yi birleştirdim. Buradan 90 derece inen bir doğru. İndiği kenarı iki eşit parçaya ayırıyorsa buralar nedir? Eşittir. 35 ise burası da 35. Ben buraya A dedim. Burası da A. Otomatikman burası da onlara eşit. Şu kısma B dedim. Otomatikman şurası da B olacak. Ve ben ABC büyük üçgenime baktığımda 2A artı 2B eşittir 35 35 daha 70. Direkt karşıya attım 110. Buradan A artı B'yi ben 55 buldum. Benden de zaten X istiyordu. A artı B'yi. Evet, AC BC'ye eşitmiş. ADC 126 derece olduğuna göre ACB yani X kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar bizim şu B noktamız değil mi? Geliyor katlanarak şuraya. Yani şu şekilde ikinci şeklimiz oluşuyor. Benim şuradaki açım neyse simetriden dolayı burası da aynı olacak. Ben şuraya A dersem burası da A'dır. Benim AC ile BC'nin eşit olduğu söyleniyor. İkizkenardan bura 2A ise burası da 2A'dır. Buradan gelirim. A, 2A daha 3A 126'ya eşit olmak zorunda. Buradan A'yı ben 42 bulurum. A 42 ise 4A kaçtır? Gelip bunu 4 ile çarparım. 168 bulurum. 180'den de çıkartır. 12 derece X'i bulurum.
Evet, ABCD dörtgen, açılarım verilmiş. Benden x isteniyor. Evet arkadaşlar, ADC üçgenine bakalım. 56, 24 daha 80. Buraya ne kaldı? 50 derece. Ben şu 50-50 eşitliği gördüğüm zaman şunları uzatmak istiyorum. Arkadaşlar böyle eşitse buralar, uzattığımız zaman bura neyse burada aynısı oluyor. Yani buralar eşit oluyor. Aynı şekilde burasıyla da burası eşit olacak. O zaman ben buradan 2x artı 24 eşittir 180 ise buradan 2x eşittir 24'ü karşıya attım. 156 x buradan 78 bulunur. Aşağıdaki adımları takip ederek bir geometrik çizim elde ediliyor. ABC üçgeni çiziniz. Şöyle çizelim. A, şurası B, şurası da C olsun. Birinci seçenek bitti. C noktasının AB kenarına göre simetriği D noktasını işaretleyiniz. C noktasının AB'ye göre, yani şuraya göre simetriği şurada bir yerde bir D noktamız var. Bu da gitti. B noktasının AC kenarına göre simetriği olan E noktasını işaretleyin. B'nin şu AC'ye göre simetriği şurada bir yerde olsun. Burası da E noktası. Bu da gitti. BAC'yi 48 vermiş. Yani şurasını 48 olarak işaretledim. Bu da gitti. DAE istiyor. Yani DA ve AE. Yani şuraları bulursak açıyı bulacağız. Arkadaşlar benim şu B noktası şuraya gelmesi ne demek? Yine A noktamın şuraya göre simetrisi 48 demek. Ya da C noktamın şuraya gelmesi ne demek? Yine A noktamın sol tarafa simetrisi demek. Ben şu üçünü de toplarsam 144'ü bulurum. ABC üçgen açıların birbirine eşit 40 dereceyi vermiş. ABF, FBD açılarımın 65 derece olduğunu söylüyor. Bizden x isteniyor. Hemen geldim şuralara A dedim. Şuralara B dedim. Otomatikman şurası da 180 eksi 2B oldu. Buradan şu ABC üçgenine bakmanızı istiyorum. 2A artı 65 65 daha 130 artı 180 eksi 2B eşittir 180. Buradan 180'ler gitti. 130 burada kalsın. A ile B'yi ben karşıya atayım. 2B eksi 2A. Buradan da B eksi A 65 bulunur. Şimdi birinci denklemi elde ettim. Ama yetmiyor. Çünkü iki bilinmeyen var. İkinci bir denklemi daha elde etmem lazım. Geldim tekrar şeklime. Bana x'i bulduran açılar şunları bilsem değil mi? 360'tan çıkartır x'i bulurum. Benim o zaman şurası ne? Şurada yazayım. 180 eksi 65 115 eksi A. Değil mi? Buraya geldiğim zaman bunu da şöyle dışarıda yazayım. Burada gördüğünüz gibi dörtgen var. 360'tan şu 3 açıyı çıkartacağım.
Yani 360 eksi parantez içerisinde 40, 65 daha 105. 180 daha 285 eksi B. Eksi 2B artı B daha eksi B. Eşitmiş benim şu açım. Değil mi? Bu neye eşit bakalım. 360'tan 285 çıkarttım. 75 eksi eksi de artı yapar. Artı B. Ben şurada 75 artı B buldum. Sonra gelip şu ikisini topladım. 115, 75 daha 190. Artı B eksi A. Ben bu açıdan artık 360'ı çıkartırsam X bulunur. Buradan 360'tan 190 çıkarttım. 170. B eksi A kaçtı arkadaşlar? 65. 170'ten de 65 çıkartırsam 105 bulurum. ABC üçgen DEAC doğrularım paralelmiş. DEEC doğrularım eşit. Açılarım eşit. 38 56 derece verilmiş. Benden X isteniyor. Arkadaşlar ben şu BD'yi şöyle şu şekilde tamamlarsam. Gördüğünüz gibi paralel kenar 1'e 2 oranından aynı şekilde buralarda birbirine eşit olmak zorunda. Buradan açıortayımın indiği kenarı da ikiye böldüğünü görüyorum ve şuraların da eşit olduğunu, yani ikizkenar olduğunu ben söylerim. Buradan 56 olur. Buradan 56, 56 daha 112. Benim şu açım 68 derecedir derim. Buradan ABC büyük üçgenime bakarsam 68, 38 daha 106, 56 daha 162. Ben x'imi buradan 18 bulurum. Evet, ABCD dörtgen açılarım 36, 58, 54 olduğuna göre x kaçtır? Buna benzer bir soru çözmüştük hatırlarsanız. Şuralar eşitse ben şöyle uzatıyordum buraları. Bura 58 ise burası da birbirine eşit olacağından 58. Buralarda yine birbirine eşittir. Bu kuraldan 58, 58 daha 116. Benim şuraya kaç kaldı? 64. Buradan 64, 72 daha 136. 180'e kaç kaldı? 44. Ben x'imi 44 bulurum. ABC üçgen DE doğrusu ile BC doğrusunun kesiştiği bir K noktası varmış. X, Y elemanıdır tam sayıların. Derecelerimi vermiş. Y ile X'i vermiş. Benden ise X eksi Y farkının en büyük değerini soruyor. Şimdi arkadaşlar önce şurayı tamamlamak şart. 80, 100, 110. Buraya kaldı 70. Sakın ha şunu yapmayın. 70 buraysa kalan 110'u ben 109 ve 1 diye dağıtırsam 109'dan 1 çıkart 108. Kocaman bir yanılgı olur. Neden? Arkadaşlar şuradaki bilgiyi bize boşuna vermedi. Ne diyor bu bilgi? İkisinin kesiştiği bir nokta varmış, K noktası. Oraya kadar uzatayım isterseniz şöyle.
Şöyle gittiler. Bu doğruların kesiştiği şu nokta diyor ki K noktasıymış. Yani burada bir derece olacak değil mi? Bir açı olacak. Şimdi dönüp yorumluyorum. X eksi y'nin en büyük olması için x'in en büyük, y'nin en küçük olması lazım. Y'nin en küçük olması ne demek? Şuradaki açının en büyük olması lazım. Buranın en büyük olması ne demek? Şuranın en küçük olması lazım. Yani ben buraya 1 derim. 1 ile 26'yı topladım 27. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan diğer dış açıya eşit olacağından ben burada y'ye 27 dedim. Artık 110'dan 27 çıkart 83. Benim x'im de buradan 83 olur. Ben 83'ten de 27'yi çıkartırsam 13'ten 7 çıktı 6, 7'den 2 çıktı 5. X eksi y farkının en büyük değerini 56 bulurum.